Okan Buruk, FaceTime yapar ve Alman milli takımının eski kaptanına kendisi için ne kadar değerli olduğunu anlatırsa Dries Mertens'in parasına gelir denilen bir ortam oluştu. İlkay Gündoğan, AC Milan'dan 55 milyon euroya alınan Tijjani Reijnders kaptırdı. Pep Guardiola üçlü orta sahasında Bernardo Silva ve Nico Gonzalez ile beraber Hollandalı oyuncuyu düşünüyor. Wolves maçında forma vermediği Alman milli takım kaptanını yarın oynanacak Tottenham maçında da 11'de düşünmüyor. Amcası İlhan kalacak demişti ama bu durum aslında City'de devam etmek isteyen İlkay'ın tüm planlarını etkilemiş durumda. Kısa süre önce Abdullah Kavukçu'nun görüştüğü menajerliğini yapan amcası İlhan, gurbetçi oyuncu için City'de kalmak ve kontratını tamamlamak istiyor demişti. Alman SKY'ın yazması önemli ancak bu durum şu anda değişmiş gibi duruyor. Çünkü Alman Sky öyle bir haber yaptı ki, İlkay Gündoğan transferin son gününe, Deadline Day, kadar takip edilmesi gereken isimlerden birisi. Önümüzdeki günlerde Manchester City'den ayrılabilir. Dünyanın dört bir yanından birçok üst düzey kulüp oyuncu için girişimlerde bulundu. FRANSIZLARDAN da destek geldi. Bu haberin hemen arkasından Fransız Foot Mercato'dan da benzer bir haber geldi. Galatasaray'ın orta sahada birinci hedefi İlkay Gündoğan. Rabiot, onun hemen ardından ikinci hedef, Okan Buruk'un orta sahaya takviye ile ilgili söylediği sözler de ortada, orta sahadaki derinlik önemli tabii ki. Şu anda 5 tane oyuncumuz var, alabiliriz orta saha oyuncusu, böyle bir karar da verebiliriz. Elimizdeki oyunculara ve bütçemize bağlı. Para yönünden sorun çıkarmıyor. 35 yaşına gelen İlkay için önemli olan para değil proje, zaten futboldan, FC Barcelona ve Manchester City oynadı, yeteri kadar para kazandı. Bu dakikadan sonra Okan Buruk'un Victor Osimhen başta görüştüğü oyunculara sunduğu projede nerede olduğunu kendisine anlatması çok ciddi bir anlam ifade edecek. Bu nedenle Mertens'in aldığı 4,5 milyon euronun kendisine teklif edilmesine hayır demesi beklenmiyor.